Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Siz de dileklerinizi içinizden tutun arkadaşlarım. Verdiğiniz destekler için arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Hiçbir şeyden esirgemiyorsunuz izlemeleriniz ve yorumlarınız ve abonelikleriniz için. Yavaş yavaş büyümeye çalışıyoruz arkadaşlarım. 6. ayımızı bitirdik. 7. ayımıza giriyoruz. Neredeyse 1. yılımıza gireceğiz arkadaşlarım. Bugün ayın 10'u ve pazar arkadaşlarım. Pazar gününden size böyle bir sabah size sesleniyorum arkadaşlarım. Bakalım şimdi neler çıkacak falınızda. Açalım fincanınızda sizlere gösterelim. Şöyle içini siz de görün. Sıkı fıkı olduğunuz birisi var arkadaşlarım. Burada böyle ne kadar da böyle sıkı fıkı olsanız da illa böyle bir araya bir şeyler giriyor arkadaşlarım. Yani bir sıkılıyor musunuz? Soğuyor musunuz? Sıkı fıkı olunca her şeyin böyle cılkı çıkıyor gibi geliyor aslında. Size biraz da uzaklaşmak istiyorsunuz. Bakın burada birbirinize iki tane bayan çıkmış dip dibe. Hiç ayrılmaz ikiz gibiler arkadaşlarım bunlar. Ama bir anda birbirlerinden soğuyup kopuşma olayları da oluyor. Arada bir ufak tefek atışmaları da oluyor. İki arkadaş diye tahmin ediyorum ben bunları. <clears throat> Enerjinizi arkadaşlarım böyle bir sömüren bir insan var. Yani tamamen sizin mahsusdan yapan, böyle bilinçli olarak yapan, sizin enerjinizi düşüren birisi var. Böyle tamamen moral bozucu birisi diyebilirim. Hani böyle insanın kanını emerler ya, vampir gibi, o şekilde enerjinizi emiyorlar arkadaşlarım. Bakın burada kare bir kutunun içinde gibi hisseden, tamamen kutunun içinde boğulmuş gibi hisseden bir çift var kendilerini. Bunlar aslında karı kocaya da benziyor, sevgiliye de benziyor arkadaşlarım. Bunlar tamamen kendilerini böyle kutu içinde gibi hissediyorlar. Yani çıkılmaz bir işin içinde gibi, çözülmez sorunların içinde gibi hissediyorlar ama yavaş yavaş bir ışık yanacak. Bakın dip köşede bir kutunun içinden, kese kağıdının içinden nefes alamıyormuş gibi gelseniz de size o şeyin içinden çıkacaksınız arkadaşlarım. O ruh halinden çıkacaksınız.
Böyle su mandası gibi bir şey çıkmış arkadaşlarım. Su aygırı gibi. Bakın. Su aygırı da bir nasiptir. Çünkü tonluk bir hayvan olduğu için o yüzden dolayı da böyle bir büyük bir kısmet gelecek sizin ayağınıza. Bu kısmeti de arkadaşlarım siz çok iyi değerlendireceksiniz. Bu fırsatı kaçırmayacaksınız. Bir erkek hakkında arkadaşlarım böyle bir yalan bir haber duyacaksınız. Aslında ilk baştan böyle canınız sıkılacak, moraliniz bozulacak ama yalan bir haber olduğunu duyacaksınız arkadaşlarım. Yani size bir gönderilmiş bir haber olduğunu sonradan farkına varacaksınız. Bakın burada bir erkeğin ağzında bir balon gibi bir şey çıkmış. Yani balon haber. Yani yalandan bir haber size uçuracaklar birisi. Yani o kişiyi tanıyan ve sizi tanıyan bir insan bir laf göndermesi gibi bir şey yapacak. Böyle folklor oyunları gibi böyle elinde kaşıklar olan, böyle ziller olan bir bayan var arkadaşlarım. Ya da oynamayı çok sevdiği için bir genç kıza da benziyor aslında bu bayan. Ellerinde zil ya da böyle bir elinde zil, bir elinde bir kaşık gibi bir şeyler var. Altında da etek giymiş arkadaşlarım, oynuyor gibi çıkmış. Ya da sevinçten oynuyor olabilir. Sizin bir erkek arkadaşlarım fikrinizi alacak. Bir konuda uzun boylu bir erkek sizin fikrinizi alacak ya da böyle bir konuşma fırsatı verecek size. Bir merdiven çıkmış arkadaşlarım. Bir merdivene böyle çıkıyor gibisiniz. Yani ya yükselişe geçiyorsunuz ya da bir merdivenle ikinci kat, üçüncü kat bir daireye taşınacaksınız. Yani böyle bir merdivenle bir işiniz olacak arkadaşlarım sizin. Sizin uğurlu sayınız 3 olabilir arkadaşlarım. Üçlü vakitte ya da üçlü vakitte size çok güzel haberler gelecek. Üçün yanında da bir ufak bir yüzük oluşmuş arkadaşlarım. Üçlü vakitte size yüzük de gelecek olabilir. Böyle bir genç kız ayağında bebek sallıyor arkadaşlarım. Bakın bir erkek de ona bakıyor. Yani bunlar daha yeni evli çift olabilirler arkadaşlarım. Ayağında bir bebek sallıyor gibi ya da bakıcı olarak bir işe başlayacak da olabilir. Bir erkek arkasında durmuş, bir bayan da ayağında böyle bebek sallıyor gibi çıkmış. Sivri böyle yüksek bir tepelere çıkacaksınız arkadaşlarım. Siz sivri olan bir tepelik bir yerlere gideceksiniz.
Elif ismi çıkmış arkadaşlarım. Elif ismine böyle bir nasip var arkadaşlarım. Yani bir aslında kalbinde, gönlünde bir başkası varken bir başkası talip olacak. Bunların ikisinde bir çelişkide kalacak. Neden çelişkide kalacak? Çünkü çıktığı insandan arkadaşlarım bir ışık göremediği için arkadaşlarım bu tarafa birazcık yönelecek gibi sanki. Öyle görüyorum. Sanki bu tarafa yönelecek gibi. Yani bir nevi sevdiği insanlar artık tamamen benden, yani bundan bana hayır yok, vazgeçeyim artık tamamen, yani öbür tarafa yönleneyim, hiç olmazsa artık yani ben de yuvamı kurayım gibilerinden bir düşünce olacak arkadaşlarım. Siz bir yere gidip geldikçe arkadaşlarım burada size böyle bir yanaşmaya çalışan, sizle konuşmak isteyen birisi var. Aslında tanışmak istiyor. Siz de bunun altında art niyet arıyorsunuz arkadaşlarım. Yani karşı taraftaki bir insan art niyetli bir insan mı? Değil ama tanışmak istiyor. Yani bir hani her bir tanışmanın altında da bir art niyet aramamak lazım. Bu da yani bir hem evli hem de tanışmak istiyor aslında. Bir heyecan arıyor ya da dert ortağı arıyor diyebilirim. Ama siz bu insanı böyle reddedeceksiniz ondan sonra. Yani evli bir insansın, yani benimle ne işin var gibilerinden bir cevap verebilirsiniz. Bir insanı böyle bir ittiriyor gibi çıkmışsınız. Yani kapıyı açtığınız gibi arkadaşlarım birisi üstünüze hani ittirecek gibi kapıyı. Siz bu insanı ittireceksiniz. Ben seni istemiyorum gibilerinden. Bu insan kapıyı çalacak arkadaşlarım. Yani belki bu bir ayın içinde bir anda çat kapı gelecek, kapıyı çalacak. Hani burada ittirme kaktırma olayı olacak yani şey vurma kırma değil ama hani sen niye geldin gibilerinden böyle birbirlerinizi ittirebilirsiniz ayrıca. Burada bir papağan gibi bir şey mi almak istiyorsunuz arkadaşlarım siz? Ya da muhabbet kuşu gibi bir şey mi istiyorsunuz eve? Böyle bir kuş tarzı ya da size bu hediye gelecek arkadaşlarım. Ya kuş ya da papağan. Yani muhabbet kuşu ya da papağan olabilir. Bu ikisinden birisi size hediye olarak gelecek.
Evlilik konusunda böyle çok kafanızı kurcalayan insanlar var. Yani sizi yani kendi düşüncelerinizle biz sizi rahat bırakmıyorlar. Kendi düşüncelerinize yani sizin düşüncelerinize saygı duymuyorlar arkadaşlarım karşı taraf. Herkes ağzından geleni söylüyor, lafları söylüyor. Şöyle yap, böyle yap. Hep yönlendirme hareketlerini yaptığı için de pek hoşunuza gitmiyor. Yani benim hayatıma niye müdahale ediyorsunuz bu kadar diyorsunuz bazen. Herkes kendi yaşarsa iyisiyle kötüsüyle kendi hayatını yaşar diyorsunuz. Bazen kızıyorsunuz. Bakın burada arkadaşlarım bir testereyle böyle bir şeyleri kesmek istiyorsunuz. Ya da kesiyorsunuz bir, bakın şurada testere gibi bir şey çıkmış gördüğünüz gibi. Her gün sizin kulaklarınızı arkadaşlarım çınlatan birisi var. Yani sizden her gün bahsediliyor. O haneden hep sizden bahsediliyor. Geçmişten bahsediliyor. Geçmiş unutulup bir türlü defterler kapanılmıyor. Kulak çınlamalarınız oluyor arkadaşlarım. Özel bir şeyler yaptırmayı düşünüyorsunuz arkadaşlarım siz. Yani özel bir şey yaptırıp birine hediye vereceksiniz. Yani bir gelip geçici olarak değil de hani ömür boyu saklasın gibilerinden bir düşünceniz var. Bir insanı kovacaksınız, bozacaksınız, bir türlü bozamamışsınız arkadaşlarım. Bu insan iki çift size laf sokmuş. Yani bu da sizin birazcık moralinizi bozup ağrınıza gitmiş. Çok böyle aşırı böyle korkulu bir rüyalar görüyorsunuz arkadaşlarım bu aralar. Hani sanki bir şey olacakmış, bir telefon gelecekmiş gibi sanki içinizden bir korkular yaşıyorsunuz. Bakın burada 4 tane kız kardeş var arkadaşlarım. Baba öz, anne üveylik, anne de üveylik olmuş. Birincisinde ölmüş ya da boşanmış arkadaşlarım. İkincisinde evlenmiş. Bir ya da ikisi o ikinci eşinden olabilir arkadaşlarım. Büyük olan aile büyüğü, en büyük olan kız, hanede 4 tane kız var dedim ya, o en büyük kız haneden ayrılıyor arkadaşlarım. Tamamen iş hayatına, özel hayatına çok müdahale olduğu için, yani bir nevi anne ile anlaşamadığı için haneden ayrılıyor ve farklı bir işlere girecek arkadaşlarım. Mücadelesini, hayat mücadelesini kendi vermeye başlayacak.
Evdeki huzursuzluklardan bıktığı için ve maddiyatsızlıklardan bıktığı için, artık yaşı da dolduğu için benim hayatıma müdahale etmeyin, ben kendim bir şekilde özgür hayatımı yaşayacağım diyecek arkadaşlar. Ama bir nevi aileyle birazcık küslük ve görüşmeme gibi olaylar olacak bir ara. Yani kopukluklar olacak aileyle beraber. Peki uzun süre ailesiyle görüşmeyecek. Çünkü izinsiz ve görüş farkı olduğu için ve yapmak istediklerini kabul etmediği için ailesi, bu yüzden dolayı arkadaşlarım bir görüşme bağlantı kopması olacak. Başarılarınızı aileniz almaya alışmış arkadaşlarım burada. Okurken olabilir, çalışırken olabilir. Bu başarıları almaya alıştırmışsınız ailenizi. Bir yandan da çöküş olunca iş konusunda veya okuma konusunda, eğitim konusunda tamamen birazcık ailenizle biraz papaz olabilirsiniz. Biraz aranız açılabilir. Moral bozuklukları olabilir. O yüzden dolayı da birazcık daha hani yoğunluk verseniz, ailenizle bağlantılarınızı kopartmasanız daha iyidir. Bakın arkadaşlarım, burada size sık sık gelen kişi her şeyinizden faydalanıyor, yiyor, içiyor, geziyor, gülelim, oynayalım. Kendine para geldiği zaman kaçacak delik arıyor arkadaşlarım bu kadın. Yani bir yerden maaş mı alıyor, bir para mı, iş mi oluyor? Eline bir para geçtiği zaman sizden tamamen uzaklaşıyor. Siz bunun farkına varmışsınız. Yani bu kadın parayı buldu mu bizim eve uğramıyor, bize gelmiyor, bizle görüşmüyor diye siz bu insanı çözmüşsünüz. Yani menfaati doğrultusunda size geldiğini anlamışsınız artık. Bakın burada bir uzun topuklu bir ayakkabı almayı düşünüyorsunuz ama özel bir yerde giyeceksiniz arkadaşlarım siz bunu. Yani ya bir düğünde giyeceksiniz ya bir hani nişanda giyeceksiniz. Çok güzel bir ayakkabı arkadaşlar. Üstünde de böyle sanki boncuklar, taşlar var gibi. Çok özel bir ayakkabı bu ayakkabı. Günübirlik arkadaşlarım burada işe gitmeye hazırlanan bir bayan var. Yani iş bulamamış, bulamamış arkadaşlarım. Bundan sonra bir günübirlik bir iş bulacak, oraya gidecek. İlk baştan birkaç denemek için yardım amacıyla gidebilir. Ondan sonra bu işin devamını getirecek arkadaşlarım. Yani bir sanki bir dükkan gibi, açık alanda bir tarla gibi ya bir hani depo gibi bir yer ya da bir tarla gibi bir yer arkadaşlarım. Yani öyle bir ne bulursa günlük oraya gidiyor bu bayan iş olarak.
Bakın paranın üstünde arkadaşlarım iki tane göz var. Yani bir paranın üstünde bir göz var. Ya siz alacağınızı alamadınız. Gözünüz, gönlünüz kaldı. Ya da size verilen bir parada göz olacak arkadaşlarım. Balığın kuyruğu çıkmış gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Bakın kısmetiniz o kadar büyük ki yani gelecek kısmet size, siz bile hayret edeceksiniz. Bakın burada arkadaşlarım bir tane almak istediğiniz bir mülk var arkadaşlarım sizin. Ama bir türlü karşı tarafı ikna edemediğiniz için bu iş böyle bir sallantıda kalmış ama satılmamış da bu yer. Siz burasını çok istemişsiniz aslında ama karşı taraf o fiyata yanaşmadığı için şu an sallantıda kalmış. Aracı insana sen bu insanı razı et, ben sana daha fazlasını veririm demişsiniz diye düşünüyorum. Ama burada bu kelimeler geçmiş arkadaşlarım. Bunlar çıkanlar da yorumlarda yazın arkadaşlarım. Aracıdaki kişiye siz biraz daha bir meblağı yükseltmişsiniz. Buranın işini hallet, razı et, ben sana fazlasını veririm demişsiniz. Ama bu 3 aydır 4 aydır bu kişi satmaya çalışıyor. O para olmadığı için de satamadığı için tekrardan bir ay sonra bu konu tekrardan açılacak. Bu bir ay sonra sıkıştığı için arkadaşlarım satacak bu yeri bu. Yani bu alıcı siz olmuş olacaksınız bu mülkü her neyse artık aklınızdan ne geçirdiyseniz. Bakın burada bir erkek var arkadaşlarım. 23 ya da en fazla diyeyim 26-27 yaşlarında gibi. Bu arkadaşlarım birini sevdiğini açıklamış ailesine, seviyorum, ediyorum işte ailesine açıkladıktan sonra arkadaşlarım bayan evlenip boşanmış olduğu için ailesine bir türlü kabul ettirememiş arkadaşlarım. Yani sen bekarsın, bu evlenmiş boşanmış bizim ailemize olmaz, işte şöyle olur böyle olur. Oğlunu vazgeçirtmeye çalışıyorlar arkadaşlarım. Burada kendilerine doğru çekmeye çalışıyorlar. Yani çok da problem olmuş. Bu 2-3 aydır bu mesele konuşuluyor ve çok daha da 1-2 ayda kapanmaz yani. Bu konu hep konuşuluyor olacak ama baba razı gelmiyor arkadaşlarım. Erkeğin, çocuğun babası razı gelmiyor. Yani hani bir kendine yakışır bir insan bul, işte kendi yaşıtında bul. Yani bayan da belki kendinden büyük de olabilir, ayrıca olgun bir bayana benziyor.
Bakın bir isminde F harfi olan bir insana aydınlık kapılar açılıyor arkadaşlarım. Bayağı bir şu 5-6 yılı belki çileli geçmiş olabilir ama umudunu, her şeyini kesmiş artık. Yani bizim ne hani düzenimiz olur, ne işimiz olur. Yani parlayan bir ışık yok, enerji yok, haber yok. Hiçbir yerden bir telefon yok, bir ışıltı yok. Yani işle, parayla ilgili diye düşünüyor ama arkadaşlarım böyle F harfi öyle bir kapı açılacak ki arkadaşlarım, çektiği çilelerin hiçbirisinin izi dahil kalmayacak. Yani bir kapı açılacak. Çok da sevinecek arkadaşlarım bu isminde F harfi olan bir insan. Karşınızdaki bu bir insan sizi mutlu etmek için elinden geleni yapıyor arkadaşlarım. Sizin üzülmenize hiç dayanamayan bir insan ama bu sizin eşiniz değil arkadaşlarım. Bu bir arkadaş gibi, arkadaş çevrenizden yakın bir kişi gibi. Sizin üzülmenize hiç gönlü razı gelmiyor. Zorlu süreçlerden geçtiniz. Tamamen bu zorlu süreçlerde bitti gitti arkadaşlarım. Yani şu an 1-2 ay sonra bunların hiçbir şeyini bile hatırlamayacaksınız. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinize tümü yaparsanız arkadaşlarım benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.